İstanbul'da açılan yeni meslek liseleri sektörlere, liseleri liselilerle buluşturuyor. Onlardan biri de İstanbul Şile'de Ayet Azer Aran Savunma Sanayi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Savunma Sanayi Fabrikası içindeki ilk lise. Samet Güner ve Yasin Kamaloğlu'nun haberi.
Türkiye'nin yeni meslek liseleri. Gelecekte yıldızı parlayacak beş mesleki ve teknik Anadolu Lisesi. Ezber bozuyorlar. İstanbul Şile Ayet Azer Aran Savunma Sanayi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi de onlardan biri.
Burada olmamız, fabrikanın içinde eğitim görmemiz bizim için çok büyük bir avantaj.
Kafamızdaki standart okul şablonunun dışında bir okul oldu.
Bu lise bir savunma sanayi fabrikasının içinde bulunuyor.
Savunma sanayi katkı sağlayacak bir mühendis olmak istiyorum.
Bu yıl açılan lisede makine ve tasarım teknolojileri, savunma mekanik sistemleri ve endüstriyel otomasyon teknolojileri bölümlerinde öğrencilere eğitim veriliyor. Teorik bilgiyi alan öğrenciler fabrikanın içindeki atölyelerde de uygulamaları öğreniyor. Öğrenciler fabrikanın içinde bulunan okullarının sınıflarında teorik eğitimlerini görüyor.
Burada onlar bir yandan öğretimlerini e, tamamlarken biz de kendilerine e, tecrübeli kişiler olarak e, destek veriyoruz, tecrübelerimizi paylaşıyoruz.
Bu liseyi şehir dışından öğrenciler de tercih ediyor.
Ben Bandırma'dan geliyorum, Balıkesir'in Bandırma ilçesinden. Bu okulu seçmemdeki nedenlerden biri geleceğe açık bir lise olması.
Buradaki makine tasarımına yönünde ilerlemeyi düşünüyorum.
Bu liseyi tercih etmemin sebebi savunma sanayideki eksiklikten dolayı ben de burayı kapatmak için geldim. Geleceğe açık bir okul olduğunu düşünüyorum.
Ve o ihtiyacı bu lisede yetişecek başarılı öğrencilerin karşılaması hedefleniyor.
Burada yetişecek öğrencilerimiz de yarın ülkemizin gururu olan milli üretim, milli sanayi anlayışı içerisinde üretime doğrudan katılabilecek düzeyde yetişecekler.
Dizi haberimiz yarın İstanbul Havalimanı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile devam edecek.